Issız Anlar, Mürşide Vural, mursidevural@ttmail.com.
Seslendiren Elif Nur Ayvaş.
Bugünlerde yalnızlık sözü, yalnızlık hastalığı zihnimi çok kurcalıyor. İnternetten yalnızlığın anlamına, sebeplerine ve sonuçlarına şöyle bir baktığım zaman bizlerin bu hastalığa yakalanması ne kadar kolay ve ne kadar mümkün görünüyor. Çünkü insan sosyal bir varlıktır. İnsanın kişilik oluşumunda, özgüveninin gelişmesinde, kültürel değerlerinin yerleşmesinde ve hatta hangi dili konuşacağında ve benzeri çevresindeki insanların etkisi bulunmaktadır. Örneğin psikologlar sağlıklı bir bireyin yetişmesi için bebeğin annesiyle göz, ses ve dokunma temasının önemine dikkat çekerler. İnsanların birbirleriyle iletişimlerini kolaylaştıran veya iletişimlerini artıran önemli bir unsur birbirleriyle ortak noktalarının bulunmasıdır. Aynı iş yerinde çalışan insanlar, aynı okulda okuyan öğrenciler ya da aynı mahallede yaşayan insanlar birbirleriyle çok rahat iletişim kurabilirler. Aslında iletişim çok sihirli bir şeydir. Bazen farklı iki çift gözün aynı şeyi aynı anda görmesiyle başlar, bazen de zihinlerden geçen bir şey iletişimi başlatır. Kimi zaman kişiler birbirine ne kadar yakın olursa olsun bir türlü aralarında iletişim olmaz. Konumuza tekrardan dönecek olursak, yalnızlıkla iletişim veya iletişimsizlik iç içe olan kavramlardır. Etrafı ile sağlıklı iletişim kuramayan bir kişi zamanla yalnızlık duygusuna kapılır. Yalnızlık duygusuna sahip olan insanlar ise etrafındakiler ile iletişim kurmak için can atarsa dahi istenmeme, sevilmeme gibi hisler yüzünden bunda başarılı olamazlar. Bizle bunun ne ilgisi var diyeceksiniz. Göz ile temas, iletişimin başlaması için en hızlı, en zahmetsiz yoldur. Bundan mahrum olunca bakın neler oluyor, hemen kendi yaşadıklarımdan birkaç örnek vereyim. 3 kişi bir kafede oturuyoruz. Ortak bir konumuz var ve hep beraber onun hakkında konuşuyoruz. Derken konunun birden değiştiğini ve benim konu dışında kaldığımı fark ediyorum. Meğer o sırada bir şey görmüşler ve başlamışlar onunla ilgili konuşmaya. Başka bir örnek. Bir seminer ortamındayız. Semineri veren kişi slide ile bir şeyler anlatıyor. Tüm salon sessizce ve ciddiyetle sunumu dinlerken birden salonda bir gülüşme başlıyor. Tabii ki o anda olup bitenden habersiz kalıyorum. Ta ki birinin gördüğü şey hakkında yorum yaptığını duyunca ne olup bittiğini anlıyorum. Ben çoğu kez bir görme engelliyi kendi yuvasını kendisi kuran bir kuşa benzetiyorum. Çünkü genellikle kendi sorunlarımıza kendimiz çözüm buluyoruz. Bu kötü bir şey değil. Keşke herkes bunu başarabilse. Ama mesela kardeşlerim ve arkadaşlarım arasında bir tek ben kitaplarımın formatını değiştirmek zorunda kalıyorum. Sadece bu ve benzer olaylar zaman zaman yorucu oluyor.
Neyse ki gelişen teknoloji ve anlayış sayesinde yeni nesil görme engelliler bu tür angarya işlerden kurtuluyorlar. Tabii bunlar gözle görünen somut şeyler. Bir de işin duygu yönü var. Sanıyorum en kötüsü de karşılaştığınız bir sorunun veya çözüme kavuşturduğunuz bir şeyin sonucunda duyduğunuz hislerin çok yakınında olan kişiler tarafından dahi yeterince anlaşılamadığını görmektir. Düşünüyorum da bu yaşananlar çocukluk döneminde yaşanmaya başlıyor. Sevincinizi, sıkıntınızı ve şaşkınlığınızı kimse ile paylaşamadığınız ve ne olduğunu bilmediğiniz durumlar yaşanırken kim bilir üzerinizde ne tahribatlar bırakıyor. Eminim başka engel gruplarında olan kişiler de farklı durumlarla benzer duyguları yaşıyorlardır. Bu yalnızlık duygusuna kapılmamanın en iyi yolu benzerlerinle de zaman zaman bir arada olarak dünyada tek olmadığının bilinciyle yaşamaktır. Kendini tanıyıp ihtiyaçlarına sahip çıktığın zaman sizinle gerçekten ortak yaşam sürdüren kişilerle öyle güzel paylaşımlar gerçekleştiriyorsunuz ki yukarıda bahsetmiş olduğum ıssız anlar hayatınızı kaplamamış oluyor.